Ben e, öğrencilik yaşantım boyunca ve meslek hayatım boyunca e, başörtüsünü tercih etmiş olmaktan dolayı bir takım sıkıntıları çok ağır bir şekilde yaşayan yirmi sekiz Şubat mağdurlarından birisiyim. Öğrencilik hayatım boyunca üniversite okurken gerek e, orta öğrenimi görürken hep başörtüsüyle alakalı bir takım ithamlara maruz kaldık, disiplin cezaları aldık. Okullarımızda okurken maalesef kendi ülkemizde e, sanki bu ülkenin bir azınlık grubuymuşçasına e, e, muamele gördük. Dolayısıyla üniversite hayatımız boyunca sürekli disiplin cezalarıyla, başörtüsünü tercih ettiğimizden dolayı bir takım haksız uygulamalara maruz kaldık. Dört yıl boyunca okullarımızda derslerimizi alırken, eğitim öğretim hayatımız boyunca baskılara maruz kalarak eğitim hayatı, öğretim hayatımızı neticelendirdik. Daha sonra bin dokuz yüz doksan dört yılında e, memuriyete başladığımızda, öğretmenlik hayatına başladığımız süre içerisinde iki bin yılına kadar sürekli olarak başörtülü olarak görev yapıyor olmaktan dolayı bir takım cezalar aldık. Uyarı cezası, ihtar cezası, kınama cezası gibi ama ara ara çıkarılan aflardan dolayı bu cezalarımız tekrar sıfırlanıyordu. E, iki bin yılında e, ben Pazar Lisesi'nde görev yaparken e, disiplin cezaları da e, o silsileyi takip etmeksizin bir soruşturma neticesinde meslekten men cezasıyla başörtülü olarak görev yapmış olmaktan dolayı bir meslekten men cezasıyla görevden ihraç edildim. Dolayısıyla çok severek yaptığım, e, öğrencilerime katkı sağladığım, e, kendi evladım gibi büyüttüğüm o çocuklarımdan ayrılmak zorunda kaldım. Bunlar bizim için çok ağır süreçlerdi. Haksız ve hukuksuzluğa sürekli insanın kendi memleketinde Müslüman olmasından dolayı, başörtüsü olarak çalışma ve okuma isteğinden dolayı maruz kalmak hakikaten bizlerin kaldırabileceği bir yük değildi. Gerek öğrencilik hayatımızda, gerek çalışma hayatımızdan e, ayrıldığımızda çok ciddi bunalımlar yaşadık. yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek denilen bu azınlık, bu şunu gördük ki yirmi sekiz Şubat on yıl dahi sürmedi. Bu millete dayanan, milletin düşünceleriyle örtüşen politikalar üreten hükümetimiz hemen bu konuya el attı. Bir daha asla göreve dönmesinler diye kendileri meslekten men cezası vermek yoluyla bizleri görevlerimizden uzaklaştırdılar. Ama iki bin altı yılında Cumhurbaşkanımızın, tabii o dönemde başbakanımızdı, özel bir affıyla bizler mesleklerimize geri döndük. Öğretmenlik hayatına devam ettik. Bu noktada gerçekten çok müteşekkiriz. Bizler vatanımızın, milletimize, başörtümüzle hizmet etmeye devam edeceğiz.